Ve günün son karşılaşmasına da geçiyoruz. Henüz oyunlarını görmediğimiz, ilk defa göreceğimiz Rampage ve Saigon Jokers ekipleri. Ölüm ışından ikinci artçı hasarından kaçabilecek yeteneğe sahipler. Yalnız burada Hanyan'ı çok güzel yakaladılar ve Tasıl ilk kanı burada döküyor.
Hanyan ne yapıyor? En iyi yaptığı şey zaten yani çatışma seven takımların çok çabuk kalabalıklaşabilmeleri bir noktada. Genelde tecrübesiz takımlar pek buna
Çok güzel bir Lee Sin ultisi geldi. Mükemmel bir combo orada. Warzone'un üzerine ilerliyorlar şimdi. Bakalım yakalayabilecekler mi? Tasıl orada inanılmaz oynadı. Son bir otomatik saldırı ve 2'de 2 yapmayı başaracak. Hanyan şimdi ters tarafta. Su da geliyor ama Tasıl hala hayatta, hala düşmedi. Bakalım suyu alabilecekler mi? Su da orada düştü. Ve Rampage bir anda geri döndü burada mücadeleye.
3 skor birden.
Meron'un üzerine doğru gidiyorlar. Meron çok ters noktada. Dara bakalım onu. Su onu koruyabilecek mi göreceğiz. Daha doğrusu yakalayabilecek mi göreceğiz. Ve Meron'u burada düşürmeyi başarıyorlar.
Oo.
Hanyan çıkmayı başaramadı orada. Çok az canlı kalsa bile düşürmeyi başardılar. Paz'ın şimdi başı dertte. Orada yükler birikti. Rove şimdi onun üzerine ilerliyor. Paz'ın ulti kullanması gerekiyor. Hala kullanamadı orada Paz ultisini. Ve diğer tarafta da Warzone birebir de düşürmeyi başarıyor rakibini.
Oo.
Hala üzerine ilerlemiş değil Tasıl ve ulti kullanacak mı? Ultisi yok şimdi. Tahm Kench oraya yetişmeye çalışacak ama son bir ses dalgası skor almasını başarıyor Tasıl'ın ve devam edecek. Burada savaşı bırakmak istemiyor çünkü karşısında iki tane tank var. Kimse Tasıl'ı orada hasar vuramıyor. Şimdi Rove'un düşürmeyi başardı ve hedefi Dara. Dara'yı alamayacak ama 3-0-1 oynamaya devam ediyor. Haline oldukça memnun olduğunu görebiliyoruz Rove'un.
Yani kütlesini çıkmayacak. İlk kuleyi orada yıktı.
Paz yine yakalandı. Ultisini kullanabilecek mi diye bakıyorum. Artık sorduğum soru bu oluyor çünkü iki ölümünde Paz'ın ultisini kullanamadığını görmüştük. Yine içeride bakalım. Rove bu arada 4 kişinin arasına girdi. Yine birini yakaladı. Victor'u bu sefer yakaladı. Su hemen orada ham yaptı ama Tasıl devam ediyor vurmaya. Şimdi Rocky. Rocky içeri doğru ilerleyecek. Toprak bozumunu kullandı ama takip edemedi orada. Yerden bitmeyle. Su yine devrede ama mükemmel bir yerden bitme geliyor orada ve Tasıl aradığı skoru burada bulmayı başardı. Şimdi Taliyah ultisi geliyor ama çok kötü bir ulti ve kimseye orada yani hiçbir amacı hizmet etmeyen bu ulti.
%25 isabetle.
Bakalım Tasıl oyununu deneyecek mi? Paz şimdi içeri girmek istiyor. Tasıl'ın yalnız canı azaldı ve tankı içeri fırlattı. Şimdi Paz içeride ama dışarı çıktı. Dara yanlış pozisyon almış olabilir. Warzone arkada vurmaya devam ediyor ve Taliyah ultisi geliyor. Taliyah ultisi çok kötü ulti, çok kötü ulti. O nasıl ulti?
Resmen gidip saldıramayalım ultisi attı Talya orada. Ama yine de Hanyan'ı aradan çıkarmayı başardılar.
Ama
Şimdi sıra Su'da.
Hanyan'ı gene aradan çıkarmadılar. Hanyan geri dönmeye.
Güzel bir orada yerden bitme. Su'yu yakalıyor. Tasıl devam etmeyecek çünkü Meron burada skoru almayı başaran oyuncu. Rocky'nin biraz ulti çalışması lazım sadece. Tasıl bu arada arka tarafta avlamaya çalışacak birisini. Çok güzel yine bir yerden bitme Alistar kombosunun hemen arkasına. Ve şimdi Paz da buraya katılmak istiyor. Arka tarafta Tasıl. Row şimdi dikkatleri dağıtmaya çalışacak. Paralel yakınsama kötü noktaya geliyor orada. Paz takip edemeyecek kendi yakınsamasını. Ve yine çok iyi bir yerden bitme orada. İki kişiye isabet ediyor ama Rocky'nin başı dertte ve Rocky'yi düşürüyorlar burada. Meron ama arkadan vurmaya devam ediyor. Victor'un orada isabet etti ölüm ışını.
Row'da düşecek.
Şimdi Victor sahnede. Victor Dara'yı da düşürmeye başaracak büyük bir ihtimal. Celebrity'nin ultileri ıskalasa da en azından 3 skoru bulmayı başarıyor Saigon Jokers ekibi.
Oyun pek istedikleri gitmemesine rağmen özellikle efsanevi canavarlarda Baron ve Ejderha'da müthiş işler yaptılar. Bu arada
Row bu arada yakalandı. Yine güzel bir yerden bitme. Üzerine Toss ve Row'u alsalar da Alistar'ı kaybediyorlar. Şimdi bakalım bu kule kuşatmasında nedenli başarılı olacak. Rampage kuleyi henüz alamadılar. Yine güzel bir yerden bitme. Suyu öne fırlatıyor.
ama dış kulelerden çok daha zor olan tabii ki iç kuleleri almak. Bakalım bu kuşatmada ne yapacak? Rampage yapabilir.
Talya ultisi orada Tahm Kench'i uzakta tutuyor takım arkadaşlarından ve kuleyi almayı başardılar. O şimdi arka taraftan Row'un girdiğini görüyoruz ama Meron'a saldırabilmiş değil. Diğer tarafta Paz içeride Warzone'un üzerine ilerliyor ama ultisini kullanarak dışarı çıkmayı tercih etti. Han yandan çok güzel bir orada yeryüzüne çıkış ama girdiği gibi çıktığı gibi düşüyor orada ve Celebrity'nin de başı dertte. Tasıl Celebrity'nin üzerine ilerliyor. Şimdi Warzone'un üzerinde. Warzone'u da almayı başardı. Arka arkaya iki taşıyıcıyı birden düşürüyor. Tebrik etmek gerekiyor burada Tasıl'ı.
Tasıl, tasıl, tasıl. Oyunu da bitirecekler muhtemelen. Ölüm süreleri
Skor katkısı ama %100'de kalmadı. Onu üzüldüm yani şu an gerçekten. Ama tebrik etmek gerekiyor kendisini.
bir skor.
22 skorun 21'inde kendini gösterdi. Gerçekten üst düzey bir ormancı performansı izledik.